Herkese merhabalar. Bugün çok faydalı olacağına inandığım ve hayatınızı değiştirme potansiyelinde olan bir video hazırladım ve de Sigmund Freud'dan hayatınızı değiştirecek 5 altın kurala yer verdim. Umarım beğenirsiniz. Beğenirseniz videoyu beğenmeyi ve YouTube kanalıma da abone olmayı düşünürseniz çok sevinirim. Evet, ilk altın kuralımız gerçekten özgür müsünüz? Sigmund Freud der ki insanlar gerçekten özgür olmayı istemezler. Çünkü gerçek özgürlük sorumluluk getirir ve çoğu insan sorumluluktan kaçar. Bunu şu bağlamda ele almanızı istiyorum. Düşünün, gerçekten özgür müsünüz? Yani gerçekten özgür olmak bir hapishanede olmak veya istediğiniz zaman istediğiniz yere gidemek değil de düşüncelerinizde özgür müsünüz? Gerçek anlamda istediğiniz zaman istediğiniz şeyi düşünebiliyor musunuz? Ne kadar saçma olursa olsun kendinize kızmadan veya bazı düşünceleriniz sizi rahatsız etmesine rağmen düşünmeye devam edebiliyor musunuz? Aklınıza gelen herhangi bir şeyde bu düşüncenin sorumluluğunu alabiliyor musunuz? Veya hislerinizle alakalı. İstediğiniz her şeyi hissetmenize izin veriyor musunuz? Bu konuda özgür müsünüz? Diyelim ki mutsuz oldunuz ve de mutsuzluk hissediyorsunuz. Fakat normalde insanların mutlu olduğu bir anda mutsuzluk hissediyorsunuz. Bunu hissettiğiniz için suçluluk duyuyor musunuz? O hissinizle barışık mısınız? O hissi hissetmek için kendinize o özgürlüğünüzü verdiniz mi? Veya sinirlenmek, öfkelenmek ve sinirlenmek dünyadaki bütün yaşayan insanların en doğal tepkilerinden, en doğal duygularından biridir. Özgürlük sadece fiziksel olarak yaptığımız şeylerden ibaret değildir. Hislerimiz, duygularımız, düşünce durumumuz, duygu durumumuz, pişmanlıklarımız, sevinçlerimiz, bunların hepsiyle alakalı özgür olabilirseniz hayat çok çok daha iyi olacaktır. İkinci altın kuralımız mücadele etmekten ve de bu hayatta bir şeyleri başarmak için çabalamaktan utanmayın ve mahcup olmayın. Artık öyle bir vakte geldik ki insanlar hiçbir şey yapmadan direkt zengin olmayı, direkt bir şeyleri başarmayı, çok bir emek vermeden kendilerini geliştirmeyi, toplumda bir saygınlık edinmek için çok fazla uğraşmamayı bir marifet olarak görmeye başladılar. Yani bir insan düşünün, yeni üniversiteden mezun olmuş, kendini geliştirecek, kendine bir şeyler katacak ki rakiplerini geçecek, ekonomik olarak bir özgürlüğe kavuşacak, toplumda saygın bir birey olacak, topluma yararlı bir birey olacak. Bu insanın çalışması, bu konuda çaba göstermesi, dişini tırnağına takması, alın teri dökmesiyle artık neredeyse insanlar dalga geçiyor. Çünkü nedense bir anda hiç uğraşmadan zengin olmayı, hiç uğraşmadan bir isim yapmayı, hiç uğraşmadan, hiç vakit harcamadan, hiçbir şeyin dişinden tutmadan, hiçbir şey hakkında alın teri dökmeden bir şeyleri başarmak sanki daha değerli gibi oldu. Bu da tamamen yanlış bir şey. Bir şey için çabaladığınızda ve uğraştığınızda ne olursa olsun ona kavuşmak çok çok daha büyük haz verecektir. Freud der ki bir gün dönüp baktığınızda mücadeleyle geçen yıllarınızın En güzel yıllarınız olduğunu fark edeceksiniz. Üçüncü kural zayıf noktalarımızla alakalı. Hepimizin zayıf noktaları vardır. Hepimizin mutsuz olduğu taraflarımız vardır. Hepimizin geliştirmek istediği taraflarımız vardır. Fakat bunlar bizi başka insanlardan daha az insan yapmaz. Unutmayın ki zayıf noktalarımızdan güçlü noktalarımız doğacaktır. Zayıf noktalarımızı görmezden gelip onlardan utanıp onların üstünü örtmek yerine veya elimizle veya ayağımızla halının altına atmak yerine zayıf noktalarımızdan güçlü taraflarımızı doğurmamız daha önceden olduğumuz insandan daha güçlü bir insan olma hedefinde gittiğimiz yolda ilk adım olacaktır. Dördüncü altın kuralımız ise gerektiğinde özür dileyebilmek. Bu ne kadar kolay gözükse de egolarımız yüzünden bunu yapmamız bazen, hatta çoğu zaman çok zor olabiliyor. Çünkü özür dilemeyi kafamızda birleştirdiğimiz konum eziklik. Ne yazık ki özür dilemek ve de hatayı kabul etmek gibi aşırı erdem içeren bir davranışı toplumlar eziklik, güçsüzlük, daha az adam, daha az kadın gibi kalıplara bölerek hiç alakası olmayan garip garip birleşimler ortaya çıkartıyorlar. Bu da toplumumuzun bize dayadığı ne olursa olsun özür dileme, ne olursa olsun haksız olduğunu kabul etme, ne olursa olsun üste çık düşüncesinin bir getirisi. Fakat Freud diyor ki özür dilemek sizi karşınızdaki insandan daha az bir insan yapmaz. Aksine karşınızdaki insan verdiğiniz değerin egonuzdan daha yüksek olduğunu gösterir. En son ve 5. altın kuralımız ise kendinizi tanımanız için vakit ayırmanız. Bunu şöyle düşünün. Bir insanı sıfırdan tanımak, mesela hayatınızda ilk defa biriyle buluştunuz ve onun nasıl bir insan olduğunu karar vermeye ve tanımaya çalışıyorsunuz ve genelde bu seneler sonra şuraya denk geliyor ki ben bu insanı senelerce vakit geçiriyorum fakat hiç tanımamışım. Bu da aynı kendinize sorduğunuz bir soru olsun. Ben kendimle ne kadar zaman geçiriyorum ve kendimi ne kadar tanıyorum? Hiç oturup kendi kendime vakit geçirdim mi? İşim gücüm arasında oturup kendimi dinledim mi? Hiç aklıma düşüncelerden arındırıp sadece vücudumun ve zihninin bana neler söylemek istediğini dinledim mi? Veya kendimin nelerden hoşlandığını emin miyim? Kendimi ne kadar iyi tanıyorum? Sevdiğim renk gerçekten siyah mı yoksa başkaları çok seviyor diye mi? En sevdiğim yemek yemek değil. En sevdiğim meyve bir portakal mı yoksa elma mı? Elmayı eskiden çok seviyordum fakat portakalı sevmem gerektiğini söyledikleri için mi portakal seviyorum? Kendinizi tanımak bir süreçtir. Kendinizi tanımak çok da eğlenceli bir süreçtir. Bunu yapabilmek hayatınıza aşırı olumlu noktalar getirecektir ve unutmayın ki Freud'un da dediği gibi kendinizi tanımak için vakit ayırın. Kısaca özetlemek gerekirse özür dilemek için çekinmeyin. Gerçekten özür dilemeniz gerektiğinde dilediğiniz özür sizi daha yüksek bir insan yapacaktır. Sizi daha samimi biri yapacaktır ve başkalarının gözünde sizi yükseltecektir. İkinci olarak kendinizi tanımaya vakit ayırın. Ne olursa olsun Ben zaten hep kendimle yaşıyorum çünkü kendimim diye düşünmeyin ve emin olun kendinizi zamanla kendinizi tanımak istediğinizde daha güzel keşfediyorsunuz. Sevdiğiniz şeyleri, düşüncelerinizi ve de çok daha mutlu bir insan oluyorsunuz. Üçüncü olarak kendiniz hakikaten özgür müsünüz? Düşünceleriniz, duygularınız özgür mü? İstediklerinizi yapabiliyor musunuz? Hem fiziksel hem duygusal olarak. Bu da çok önemli. Dördüncü olarak zayıf noktalarınızla alakalı neler yapıyorsunuz? Onları görmezden mi geliyorsunuz? Onlara kötü mü bakıyorsunuz? Onlara sinirli misiniz? Yoksa zayıf noktalarınızı geliştirmek için bir şeyler yapıyor musunuz? Yapmadıysanız başlayın. Çünkü zayıf noktalarınızdan Freud Bey'in de dediği gibi güçlü taraflarınız da olacaktır. Bunu unutmayın. Son olarak da bir şeye ulaşmak için çabalamanın, bir şeye ulaşmak için vakit ve de alın teri harcamanın bir güçsüzlük değil, aksine güçlü bir taraf olduğunu unutmayın. Ve de harcadığınız emeklerden utanmayın, harcadığınız vakitlerden çekinmeyin. Hiçbir şey yapmadan, yani etrafta hiçbir şey yapmadan bir şeylere sahip olan insanlar olabilir. Fakat bunlar hem azdır hem de sizin aldığınız hazzı almayacaktır. Bunu da unutmayın. Çünkü yine Freud Bey'in dediği gibi mücadeleyle geçen yıllarınız geriye baktığınızda en güzel yıllarınız olacaktır. Videomuzun sonuna geldik. Umarım bu videodan bir şeyler kapmışsınızdır. Eğer videoyu beğenirseniz beğenme tuşuna basmayı ve de beni YouTube'dan takip etmeyi unutmayın. Gerçekten çok yardımcı oluyor. Bir şey demek isterseniz de yorumlara hemen yazabilirsiniz. Hepsine cevap veriyorum. Kendinize çok iyi bakın. İyi günler.